Merhaba, ben Ege Kahyaoğlu. Bugün sizlerle C S G O yıkım oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Emre var. Emre.
Evet arkadaşlar, bugün yıkım oynuyoruz. Rekabetçi oynayamıyoruz çünkü rekabetçi etkinleştirilmedi. Ve maalesef aynı takımda değiliz.
Oo. Aynen. Beni birisi ezdi.
Lake map'indeyiz.
Beni birisi ezdi arkadaşlar şu an. Baya güzel ezdiler. Dur bakalım yeneceğiz. Bu eli yenemeyebilirmişiz. Yani yenemeyeceğiz biz bugün. Demin de demin yendik lan. Hayır, berabere kalmıştık demin. Oğlum niye atıyorsunuz lan adamı? Hadi atalım. O, bizim adamı attık biz. Ha ha ha. Oğlum çok komik oldu lan. Adam tam bıçaklayacaktı, adam A F K diye attık. Çılgın A F K. Emre neden konuşmuyorsun?
Birisi şey, ha, evet, tamam oynayalım. Adam almaca ölür Emre. Hiçbir şey alamaz. Ezik olur.
Abi nasıl aldı o adam beni ya? altmış sekiz vurmuşum ha. İyi bari. Asist alırız. Helal. Asistimi alırım. Bizde Botdon diye birisi var. Kanka bizim takıma gelsene. Emre.
Gelebiliyor mu ki?
Gel. Bizde adam yok. Hadi çabuk.
He, bot var sizde.
Evet hadi.
Gelemiyor.
Ya doldu sen gelene kadar abi ya.
Birisi gelmiş.
Sen neden böyle yapıyorsun Emre?
Belki bir iyisi atmak istiyorum.
Tamam Emre. Buyur.
<laughs> Şaka. Tamam. Şaka şaka.
Of, abi.
Tabii ki de takım daha iyi olur.
Bir daha adam çıkarsa gel. Helal lan.
Oo.
Çok güzel aldı harbiden.
Helal.
Biz bu oyunu alabiliriz belki. Çok az ihtimalle. Ben rush. Rush rush. Şu kayaların üstünden gitsem daha avantajlı olurdu ama. Yok almayalım. Abi ya. Aha. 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 Vay canına Emre.
Ya sen olduğunu anlamadım. Sen olduğunu anlamadım.
Tamam.
Abi sen olduğunu anlamadım.
Bir dahakine görüşürüz.
Ya sen olduğunu bilmiyordum abi, harbi diyorum.
<laughs> Tamam lan.
Oğlum o kırmızı yazıyı okuyana kadar üşendim.
Hadi bakalım. Ay. Emre'cim. Vay Emre'cim. Öyle olsun.
Tamam tamam vurmam bir de. Abi görmedim zaten senin olduğunu.
Artık yapacak bir şey yok Emre.
E tamam yapacak bir şey yok. Yine aynı yerde buluşalım.
Tamam. Yukarıda adam var be malak. En üst katta. Evet. Hadi. Aha adam aşağı atladı. Hayır buradaymış. Dıt dıt dıt. Hadi uçuyorum.
Allah'ım ya.
Ne oldu?
Tam yine aynı yere gel.
Dur bakalım ne yapacağım acaba ben.
Bak nasıl kaçıyor.
Aa! Başkasını aldım oğlum ben. Seni arkalayacaktım ama gelene kadar bir sürü adam vardı.
Nere... Ne diyorsun abi, ben ta neredeyim?
<laughs> Tamam işte ben seni arkalayacaktım oradan. Ben arkandan geldim.
Abi birisi bana vuruyor ama. Abi birisi bana ateş ediyor ama anlayamadım.
Öleceksin. Kayanın arkasından ateş ettiler sana.
He sen de mi oradan gel geliyordun?
Evet. Bir tane adam aldım.
He.
Ah. Şimdi güzel silah gelirse iyi olacak. İnşallah güzel silah gelir. İki kişi, iki kişi almışım, bir tane de asistim var. Hadi. Çatıda. Roofed. Bak bak bak. Oğlum.
Abi şu yerden düşmek çok kötü oluyor ya.
Oo, oldu adam harbiden ha.
Hani su, su olan yer var ya, su olan yer. Oraya düşünce çok kötü oluyor.
He.
Bir daha çıkamıyorsun. Yani çok zor çıkıyorsun çıksan da.
Yo çıkılıyor abi.
Çıkılıyor da iki saat uğraşıyorsun. Bence.
Hadi bakalım.
Of abi ya.
Oo, alamadı. Kanka birisi yukarıda, yukarıda kanka. Orada geliyor. Tamam, aşağıda var. Aşağıda iki tane adam var. Ha geliyor geliyor. Birisi geliyor.
Abi nasıl alamadım ben? doksan altı vurmuşum. Asist gelecek. İnşallah Desert gelmez. Desert hiç iyi oynayamıyorum.
Zaten dört canı kalmış.
Aynen. Alırlar bunu ya.
Ben Zert'le çok iyi oynuyorum. Ay Zert'le güzel oynuyorum ya. Çok fena değil.
Ben Desert hiç iyi oynayamıyorum. Bu silah nasıl sence? Oo, bayağı iyiydi.
Oo.
İki Desert kapıştı.
Çok iyiydi. Ama ikincisi <laughs> kazandı.
Hadi bakalım. Ege Kahyaoğlu geliyor.
Gelsin bakalım.
Hmm. Hadi bakalım. O kim acaba?
Aa, bu sen değil miydin?
H S'yi atarım.
Ben de S attım abi.
Desert'ı kötü kullanıyorum dedim. H S attım lan adama.
Hadi be. Oha abi ya, nasıl alamam ben onu ya? Yuh abi ya. Spe Speta diyor. İşte Speta alacaktım. Speta nasıl alamadım ya? Ha böyle yersin daha.
Abi orada mıymış lan o?
Abi asist almam lazım.
Söyleseydin ya.
Evet. Ay ben şeyi izliyordum. Başka birisini izliyordum. Oha alamadı adam. İzliye bak. Mal adam ya.
Üstünde. Abi üstünde işte. Ben Nova'ya geçtim galiba aynen. Ben Nova'dayım. Arkadaşlar biraz hastayım.
Ben de sırta geçtim.
Kötü, sesim kötü gelebilir. O yüzden pardon. Özür dilerim şimdiden. Oy. Sen kaç varsın? Altı. Ben Nova'dayım şu an.
Ben he ben Bizon'daymış. Ay kırk beşteymişim. Ump.
Sizin silahlar farklı.
Daha Ump'taymışım ben.
Sizin silahlar farklı ama. Bizde ump yok.
Biliyorum. Sizin Bizon değil mi?
Aynen.
Ump yok, Bizon var sizde.
Oo, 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 oo. Abi kaç yerden geliyorsunuz lan? Kaç kişi ateş etti?
Woo!
Neredesin? Emre öldün mü?
Ben öldüm. Oğlum baksana şu soldan. Görünmüyor mu sende?
Görünüyor. Ama bakmıyorum. Hadi ya. Ben de çok iyi çevirdik yalnız ha kanka.
Aynen, Bank de çok iyiydi. Son, ha, sonlarına doğru çok iyiydi ama başları biraz kötüydü. Mal mı ne yapıyor?
Mal bizim adam ya. <laughs> Oo, güzel yere saklanmış.
Aynen. Şimdi onun saklandığı yere, onun saklandığı yere gideceğim.
Hadi bakalım. Pardon kanka.
Oo, adamı görmemişim.
Kanka ben de o pardon.
He. Tamam. Tamam kanka, ben seni görmemişim. Önümdesin.
Abi vurma.
Vuracaktım seni.
Vuramadım.
Gizlice girmişsin abi oraya. Ödüm koptu.
Oğlum hiçbir yeri tutmuyorsunuz lan, arkadan dolaştım. <laughs> Bizim adam yine mallık yapıyor orada. Oha vurdu lan. Sonradan vurdu.
Ne var ki onun elinde? iki yüz elli mi var?
O P iki yüz elliye geçtim. Bayağı ilerledim ya.
Helal olsun.
Kaçtayım? on iki puan olmuşum. Hadi bakalım. Ah be. Birisini aldım ama diğerini alamadım. Güzel yere pustum. Ulan ben video çektiğimi unuttum lan birden. Yıkım uzun sürüyormuş yalnız ha. Şimdiden on bir dakika olmuş. on iki dakika hatta. Kaç kaç kanka şu an? Ben göremiyorum.
altı üç. altı üç.
altı üç. Kim yeni?
Siz, siz.
Abi son round olmasa var ya ben çok ilerlemiştim şu an. Aynen ben S S G'deydim. S S G sıfır sekiz. Of.
Easy peasy lemon squeezy.
Bebek.
Kanka sen bizim takıma gelebiliyorsun, gel.
Şu an gelemem, puanım eksilere düşecek.
Ha ama puanın eksiye düşer. Aynen. Onu dedim zaten ben de. Oha. Oha yuh. Kanka birisi geliyor. Geldi birisi.
Senin sesi çok sonra geliyor kanka bana ya. Sen geldi birisi dediğinde adam
Aynen ya. Erken gelseydi.
öldürdüm ki ne abi, ben ölmedim yine.
Oha adamın birisi alıyor mu?
Abi bastık biz. Oo, bana yalnız birisi H S çaktı. Sen neredesin kanka?
Ben işte.
Birisi çıkıyor ama sizin adammış. Pink giriyor lan bana. Bir çık.
Kanka söylesene nereden geliyorlar?
Oo. Aşağıdalardı kanka zaten.
Yuh. Yuh abi. Abi yuh diyorum ya.
Oo, benim adamım Voldemort.
H S veriyorum adama. Şarjörü boşalttım be. Ölmedi ama.
Yapacak bir şey yok. Adamın hack'i güzelmiş.
<laughs> Abi bak çıldıracağım şimdi ya.
Şurada adam mı var?
Oha. Bizim takımdan biri otuz iki kere ölmüş. Ha, ha pardon, skora bakmışım ben.
O kim lan?
<laughs>
Abi nerede adam? Oo, güzel yere saklanmış. Göremedim adamın nerede olduğunu.
Oho adam sizin adam daha ay bizim adam daha gelecek de diyecektim, öldü.
Zaten biz şu an zamanı oynama şansımız bizde var. Demin sizdeydi zamanı oynama şansı.
Abi bak.
Of. Sen öldün mü?
Öldü. Sen ölmedin mi?
Hayır. Oğlum ne oluyor lan?
Kanka yok, ben seni izliyorum şu an, yok orada biri. Çatıda birisi var kanka. Tam üstünde, tam üstünde birisi var. He, orada, orada bak. He, aşağı indi şimdi kanka. Tam balkonda, balkonda. Aha, ay vuracak seni. Öldü zaten.
Nasıl vuracak oğlum? Senin sesin çok sonra geliyor lan bana galiba. Veya önce mi geliyor?
Ay penceredeydi. Penceredeydi. Sonra geliyor.
Of. Abi başka adam öldürecekti neredeyse. İyi bari bu öldürmüş.
Ödümü kopardı adam.
Ne oldu? Yandan falan mı çıktı?
Bizim takımdan biri önüme çıktı, ödümü kopardı.
Abi beni iki saattir kendi adamlarım tarıyor. Gerçi iki saattir de bir kere taradılar adamı. Oha! E S'yi çaktı adam. Oho!
Neredeler kanka?
Kanka harbiden bir tanesi dışarıda, bir tanesi en üst katta.
Nerede söyle? Nerede işte şu an?
Bak solunda. Tam solunda kayalıklarda. Sol diyorum kardeşim. Bak orada. Tahtaların arkasında. Bak. Gitsene oğlum. Sağına bak şimdi. Sağına bak. Oğlum ne yapıyorsun sen? Git. Sağına bak. Sen. Bak. Kayanın arkasında. Kayın. Bak arkanda kalıyor. Bak Emre. Bak. Ha, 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 bak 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 bak. Sağına bak. Abi ne yapıyorsun sen ya?
Anlayamadım nerede. Anlay he.
Yani abi tarif ettiğim yönde ama
Abi o gitmiş ki kayanın arkasında falan değil abi.
ben söylediğimde kayanın arkasındaydı abi.
Abi bunlar da hep aynı yerden geliyor ya. Bıktım bak.
Öldürdüler ya.
Aa! Ya abi bak. Abi bak çok sinirlendim şu an ya.
Oy. Abi altmış vurmuşum. H S, H S'nin yanlarında bir yere attım. U M P'ye geçmişken öldüm. Oyun bitti. Oo, Anka operasyonu. Hiçbir işe yaramayan bir kasa, altı kuruşluk. Evet arkadaşlar, bu bölümün burada sonuna geldik. Like'e verelim. Biz oynamaya devam edeceğiz. Heh. Bu bölümün burada sonuna geldik arkadaşlar. Bir daha görüşmek üzere. Bay bay.